Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Shadow Fight iki ikinci bölümünde. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde hatırlıyorsanız hesabı aynı durdur böyle kalmıştı en son. En son neler almıştık ona bakalım, hadi bakalım. Evet, ilk önce yumruk yüzüğü almıştık. Sonra kaftanlı duruyorduk, biz almıştık bir önceki bölümde bunu. Tabii kendo maskesi almıştık. Tabii böyle gide gide başka şapkalar da alacağız. Pro şapkaları falan alacağız. Tabii alabileceksek inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi biz yeni bir savaşa girecektik. Şöyle tıklayalım. Yeniden doğan kahramanlardayız. Şu teklifi bir kapatalım. Evet, en son o bunun şeyi düşmüş ya, ben oynamadım, çok girmedi. Normalde düşmüş. Neyse, sonra onu hallederiz. Arkadaşlar biz şunu bir kolay deneyelim. Ha, Madman. Madman e, onun hikayesi yoktu arkadaşlar. Ben size diyeyim de. Yani hikayesini bulma, ben bir hikayesini araştırırım Madman'ın. Shadow Fight ikideki Madman'ın hikayesi diye. Ya Madman'ın sanki bir şey hatırlıyorum ya, bir küçük bir hikayesini. Sanki böyle bir çocukken e, çok sportikti, atletli şey yani çok spor sporcuydu işte. Yani bayağı güçlüydü. Hatta bu git hani git dövüş sanatları ustasında hani neydi onun ismi ya? Ha, Sensei, hani Sensei bizim öğretmenimiz oluyor. İşte o öğretmen de e, ne ya e, o öğretmen e, şimdi bu Mad Madman'la biz iyi takılıyormuşuz. Aynı Lix gibi. O da bizim gruptanmış. Onunla da ayrılmışız böyle. Artık dedik ya bıktım Madman ya. Hep çok eziksin ya. Çok kötüsün diyormuşuz. Evet. Bakalım gerçekten mi? Gölge öyle mi demiş. Gölgenin acaba gerçek adı ne ya? Onu da herhalde iler, ilerideki bölümde öğreniriz. Hiç var ya, gölgenin gerçek ismini öğrenmedim. Bunun bir gerçek ismi var ama. Hop şlaks. Oy, tekmeyi vuramazsın oğlum. O nasıl tekme? O, o. Uy, o nasıl vuruş? Canı gitti ya. Heh, tamam. Madman'ı yendik. Evet, biz bu silahları bence değiştirmemiz lazım. Yoksa olmaz mı böyle? Daha fazla. Şöyle. He, Ninja düellosu. Bu bizim şeydi ya. Ee, mesela hani e, bize antrenman yaptırmak için birkaç testler veriyordu. Tamam. Hatır, oğlum biz biliyoruz bunu ya.
Şimdi biz bunu altı yükseltebiliriz. Pençelerimizi yükseltemiyoruz. Ama iyi bakalım. Ya şimdi bunu yükseltirsek otuz olacak ve ama çok fazla para istiyor. Yani bunu almamış, bunu almamız daha ekonomik oluyor. Sayıya. Sayı diye bir şey varmış. Bunu almamız daha, daha az para biriktireceğiz demek. O zaman bir düelloya şey hayatta kalmaya girelim. Sonra ardından düelloya gireriz. Düelloyu zaten rastgele kılıçlar falan filan veriyorlar. Oradan da kılıç kazanıyoruz. Bu ninjalar bizim şimdi e, şey e, öğretmek için e, şey yani yetişkin insanı. Mesela bu şu an yani gölge e, bununla V S atsaydı yani çocukken bu ninja alırdı. Ama ninja o zamanlar şeydi ya, bilerek bize böyle kötü oynuyordu. O yüzden böyle gidiyor artık ama şimdi e, dedi artık sen yetişkin olmuşsun, seninle biraz bir ciddi oynayış yapalım hadi dedi. Biz de kabul ettik. Ama bizi nereden tanıyor? Şimdi bu gölge dostlarını tanımadığı için zarar veriyorlar yani. Hatta herkes hala aynı grupta. Herkes hala aynı kişilerde de. Bu gölge şimdi herkese savaştığı için herkesi öldürüyor. Yani artık yani bu gölgeye her sanki bir emir verdik de öyle. Gölge sana ne yaptılar ya? Senin gerçek ismini bir öğrensem gerçek isminle bir hitap edeceğim. Senin ismin şu an Kara olsun mu? Eksi. Oğlum bu ne ya? Bu ikinci ninja fena vuruyor. Ya oğlum. Arkadaşlar o nasıl vuruştu ya? O nasıl vuruştu? Fena vurduk orada. Ya var ya şu elindeki kılıçları ben bir yerden tanıdık geliyor da. Ben nerede gördüm acaba onları? Ben nerede gördüm acaba onları? Ben nerede gördüm acaba on? Allah bizi vurdu çok feci. Al. Şlaks, şlaks, şlaks. Hadi kılıcını düşürdük. Onun şansı daha çok düştü. Bu arada bu Shadow Fight ikiyi bitirelim. Shadow Fight üçü geçeceğim sonra. Sonra gidecek böyle Shadow Fight Arena gibi. Ha, bu ninja şimdi ikizimiz oluyor. İkizler Burcu. <laughs> Ben İkizler Burcu bu arada da. Oğlum bu ne? Zaten canımız azdı. Keser ve yaralar. Yani tamam dedi. Evet, evet, e, evet arkadaşlar, yani az önce yanlış bir şey tıkladım da. Onun için özür diliyorum. Evet, şimdi görevler tamamlamışız. Severiz biz görev tamamlamayı. Ver bakalım.
Evet. Turnuva zorlaştı. Ya diyorum ki şurayı bir atlatsak mı diyorum şu düelloyu. Ay e, Lynx'i. Diğer korumasını. Hadi bakalım. Tuğla. Lan bu tuğlayı hatırlıyorum. Bu eskiden tuğlaydı. Yani gerçek anlamda tuğlaydı. Dönüşmüş insana. Senin gibi böyle... Bir dakika, onun sesi tonuyu e, konuşmaya çalışayım.
Senin gibi, senin gibileri böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol küçük adam. <laughs>
Orada gülüş yaptım. Yani sen yok olacaksın herhalde Tuğla. Tuğla şimdiden hayatına veda et. Ağır konuşma. Yoksa kendini taşıyamazsın bak. Tuğla. Ben sana uyardım da sen dinlemedin. Arkadaşlar bu tuğla şimdi biz bunu e, bizim e, bu gölgenin evi varmış da ama bu bir tuğla eksikmiş. O tuğlayı da bu bu eski tu eskiden tuğlaydı dedim ya. İşte bunu kullandı. Bu tuğla da bize sinirlendi. Oğlum neden sinirleniyorsun? Alt tarafı bir şey oldu yani, en azından bir işe yarıyor. Ama dövüşte de yani o sopalarla olmaz oğlum. Bizim pençemiz var, senin sopaların var. Oğlum hem o ne ya? O ne biçim sopa? Al ya şunu. Aa, illa ya sinir ediyor. Kasım masım ne zaman çıktı oğlum? Sen daha dün tuğlaydın. Aman diyeyim yani tuğla bir yerini falan yani kırma yani. Hassassın zaten. Bu kaslar boş. Bence şey yani profil foto bence başkasının fotoğrafını çaldın, profil fotoğrafını böyle yaptın. Çünkü tuğlalar yani aynı mermer gibi çok feci kırılır. Aa, ya doğru diyorum ama tuğla sana bak burada örnek veriyorum. Dikkat et bir yerini sakatlama dövüşürken. Bak kafan gidiyordu tuğla, bak kafan gidiyordu. Arkadaşlar tuğla herhalde bir yeri kırdı. Arkadaşlar tuğlaya bir yeri kırdık da. Yalnız fena coins verdi ha. Ben ben anlamıyorum. Senin kadar güç küçük bir şey beni, beni nasıl yenebilir? Orada hani ben dedim ya o korkarak gibi. Lan yanardağ. Bakın ne diyor. Hatanı düzeltmeye mi çalışıyorsun? Kapıları açtın ama yalnızca ebediler gölge ziyaretini saf dışı bırakabiliriz. Bizlerden biri değilsiniz. Siz zayıfsınız. Aydın diğerleri gibi, aynı diğerleri gibi ölmelisiniz. Magma damarlarımdan akıyor. Yeni bir hayatı arındırmak için tüm araziyi kaplayacak.
Yükleme. Arkadaşlar bu biraz uzun sürüyor bu yükleme. Ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar yüklendi. Yüklendiğinde beni bu oyuna geri attı. Ne oluyor ya? Bir şey tıkladık herhalde. Ha. Evet arkadaşlar oyundaki şey yani oldu sonunda. Gelin bakalım ne olmuş. Ha, yeniden doğan kahramanlar. Hermet falan geçiyor böyle. Bakın şu aşağıdaki mart tuşunu hep merak ettim. Yeraltı hikaye açmak için hikayeyi geç. Yeraltı kilidini açmak için hikayeyi geç. Yeraltı. Yer. Anlamadım. Evet arkadaşlar en son ne alacak? Ya zırh geliştirme deme ya. Alacağız işte. Arkadaşlar daha ekonomik olarak bu. Şu an. Bunu alalım. Abi de ooo var ya ilk onu almış ya. Evet sonra ne alacağız? Bir var ya bir zırhımız kötü çıktı. Zırhımızı değiştireceğiz sonra. Parayla. Evet arkadaşlar şu anlık biz normali mi oynayalım? İmkansız mı? Normal oynayalım. Bakalım normalde kim gelecek? Kalifi. Bunun nasıl bir hikayesi var ya? Bunun hikayesi yok, normal karakter ya bu. Normal karakter. Ben size diyeyim. Bakalım. Uf. Yalnız fena can götürüyormuş. Bu yin e, say miydi neydi bir şeydi de. Şey bir şeydi ya. Of var ya rakip bir vuruş bile yapamadı. Uuu perfect. Arkadaşlar rakip bir vuruş bile yapmasına izin vermedik. Bunlar bu dikenler çok fenaymış. Sahi miydi neydi? İyi ya bir şeydi de neyse. Yalnız rakip bir, bir kere bile vuramadı. Oğlum vurma izni geçirmiyor herhalde diyecektim de. Tamam bir kere vurdu. İki defa vurdu. Tamam üç defa vurdu. Hop. Yani dört de olmaz herhalde. Var ya dördü son anda vuracaktı. Eyvah. Evet dört de vurdu. Tamam dört vuruş en fazla. En fazla dört vuruşla gidiyormuş da beş oldu. Bu beş. Yalnız çok vuramadı rakip. O altı, yedi mi ne oldu? yedi altı mı ne? Neyse siz izlersiniz, yorumlara yazarsınız kaç defa vurduğunu butu. Ama bayağı can götürdü o belli. Evet sonunda yine kıyafet alabileceğiz ya. Karakterimiz artık yani dedi. Aha yanardağ. Aynı diğerleri gibi ölmezdisiniz. Magma damarlarıma akıyor. Yeni bir hayatı andırmak için tüm araziyi kaplayacak. Mesaj. Yeni bir çok oyuncu modu olan baskınları dene. Diğer oyuncular birlikte kurye falan filan.
Ee, şimdi mağara tuşluyor. Baş ha. Burada ne varmış? Bakalım. Evet, bakıyoruz. Ya kalkanlı. Hı hı. Evet, böyleymiş. Şu an dört kişi oynuyormuş. Bir bakalım nasıl bir modmuş. Evet, bir şeyler konuşuyor saçma sapan. Bak canı gidiyor, canı. Gördünüz mü? Bak. Canı gidiyor. Her, herhalde vuracağız. Aha gitti. Aha yine gitti. Aha. Evet, bunun böyle sıra sıra canı gidiyor. Tabii biz bir kavga edelim bu magmayla, bakalım bu kimmiş. Bu magma kimmiş acaba? Ay, on beş kalkanı mı? Oğlum bu ne? Bir de vurduğumuzda giden cana bak. Oo! Arkadaşlar çok dibe vurduk var ya. Shadow Fight'ın sanırım bir e, lorduna hükmettik herhalde. Düello diye. Abi abi özür dilerim. O uh, var ya ultisini atıyordu, o ne? O ultisi nasıl bir şey? Te, te, hiç denettirmeyeceğim var ya ultiyi. Hayır. Oo. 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 Arkadaşlar fena gitti. Oğlum çok fena götürüyor lan bu canı. Yavaş oğlum. Niye yedin sabah kahvaltıda sen? Arkadaşlar bir vurdu. Yırttın lan beni. Yırttın. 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 Yırttın oğlum beni. Yırttın. Yırttın. Parça marça bırakmıyor. Oğlum parça marça bırakmadın. Yırttın affetmeden. Yırttın. Ya bu kadar güçlü olunur mu ya? Tabi bu ekrandan çıkamıyoruz. Öyle bir sorun var. Biraz bekleyeceğiz. Ben o zaman videoyu durduracağım yine ya. Of. Evet arkadaşlar, açıldı şu an. Bir daha kavga edeceğim. Bu sefer var ya feci canını götüreceğim bunun. Bunu öldürmeyi çok istiyorum. Var ya on kalkanı kalmış. Yalnız ilk başta hızlıca can fena götür. Hop bir de tekmeye vurduk. Hop şuradan şöyle. Yanardağda baskını yapan biziz. O. Hayır. Var ya onu, o şeyin son anda çekti o neyse artık. Fırlatma ninja yıldızı mı desem artık. Onu aha. Vurma oğlum bizi. Sen fazla can götürüyorsun çünkü. <gasps> Uy, kalkanı gördünüz mü? Altıya indi çok fazla. Ay yeri düşürdü. O dört kalkan kaldı. Oğlum ne yap? Ne oluyor ya? Fena vuruyoruz ha. Sanırım. Oh. Var ya o kadar feci. Ya süre bitti ya. Bu süre nasıl ya? Bu ne biçim süre ya? Ama güzel hasar da verdik ha bu arada.
Evet arkadaşlar, üç yüz altmış altı canın kalmış. Şimdi bunu yok ed-, yok ed-, Şimdi bunun bir de süresi var. Yine bekle. Evet arkadaşlar, kavga tuşu geldi. Geldi gördüğünüz gibi. Şimdi var ya, bunun içinden geçeceğiz bu arada. Aa, iki kalkanı kalmış. Oğlum ne oluyor da bunun birkaç kalkanı gidiyor. Şimdi bunu vurmamasına izin vermeyeceğiz herhalde. Uf, uf, o nasıl komboydu? O nasıl komboydu oğlum? Oğlum o nasıl komboydu? O nasıl combo? Aha arkadaşlar bakın, son kalkan gücü. Hop hop hop. No. Hop. Hayır. Oh. Kalkanın yes öldü ya yanardağ. Arkadaşlar yanardağ öldürmeyi başardık. Evet bitiriyor. Bitiriyor. Yanardağ öldüremedik mi? He, kalkanını kırmışız. Tamam. Uf, uf. Arkadaşlar çok fena sinirlenmiş bu bize var ya. Yanardağ belli oluyor. Oğlum yanıyorsun bir de dağ mısın ya? Nasıl bir vuruş o? Var ya hiç böyle ulti multi atmasına, combo mombo atmasına izin vermeyeceğiz buna. Aha. Oh. Uh, canımı fena götürdü bu arada ha. Tam son anda yendik. Ölüyorduk var ya az da. Evet kazandık. Bu ne ya? Değişik bir parçacık vardı. Çıkış yapalım. Neyse yendik. Okumuyorum mesajları. Reklam geldi, durduruyoruz. Reklam bitti, geri geldik. Bir boss'u alt ettik. Sonra rastgele sayıda parça elde edersen bir şeyler falan diyor. Sunucu yanıt hatası. Ya boş ver hatayı ya. Teşekkürler falan diyor. Döneceğim. Ha. Yalnız o savaş çok feciydi bu arada. Evet, sonunda yeni bir kıyafet aldık buna da. Sonunda yeni bir şey oldu yani. He, kalkan. Bu, bunun ismi ne? Megalit. Evet. Vortex. Yanardağ. Mantar mı bu? Mantar. Ya yanlış yere tıkladım. Bunun bir alt katında ne var? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Oğlum bunlar nasıl yaratık lan? Yuh! İçimizden geçer bunlar bu arada, ben size diyeyim de. Evet, hangisi daha çok veriyor? Bu daha çok veriyor. Bu da Vulture. Bunun hikayesi var da söylemeyeceğim. Yoruldum çünkü ya. Bir bekleme vardı zaten.
Uuu. Oğlum bu yanardağdan bile daha fazla vuruyor bu arada. Ben size diyeyim. Yanardağ vursa daha, daha az can götürür oğlum. Ama neyse, yanardağdan kolay oluyor. Çünkü yanardağın kalkanı vardı. Kalkan olmasaydı bu arada alt ederdim onu. Çünkü üç iki defa mı ne kaybettim yanardağ yüzünden. O kalkan yüzünden. Kalkan olmasa bak bu arada rahat yenerdim. Ben size diyeyim. Tamam, birinci round'u aldık. İkinci round'dan sonra videoyu bitiriyoruz. Şunu hemen öldürelim. Var ya son anda bir şey atacaktı da atamadı da attı şimdi oğlum ya. Aa. He. Uy. Oğlum var ya şöyle rakibe feci vuruş yaptım mı bana bir rahatlık geliyor bu arada. O Vulture al bakalım. Vul Vulti Vulture mi ne diyor oğlum? Oo. Oğlum yavaş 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 yavaş. Oo! O nasıl vuruş? O nasıl vuruş? O nasıl vuruş? Ama aldık ya o. O vuruş yapsın istediği kadar alırız. Evet, gelsin bakalım onunla. Geldi her şey. Şimdi bu daha az veriyor da ama bu daha zor. Ne diyormuş? Sohbet kuralları falan filan. Kabul iptal ediyor. Falan filan kabul ediyorum. Ha, kabul ediyorum. Ha, klan arayacağız buradan, tamam ya. Sonra yaparım o işi. Video dışında yaparım. Evet, bu yine gücünü bir arttıralım. Bir elması hemen ver. Tamam. on altı vuruyor artık. Şunun koruması da yükseltsek bir elmas diyor ya, hemen hemen verelim. Yalnız bu arada bunlar olmaz ya. İmkansız diyor ya. Şu imkansız bir oynayalım mı? Oynayalım hadi. Oynayalım, oynayalım, oynayalım. İğne. Kaçacağın, saklanacağın hiçbir yer yok. Seni yenmesi için emri hiçbir şey durduramaz. Ya tamam yenersin belki de. Yani o kadar çok emin konuşma belki. Evet iğne. Bu iğnenin de hikayesi var bu arada. Ben size diyeyim. Bu eskiden bir iğneydi bu arada. Bak gerçek anlamda diken iğnesiydi. Hani var ya diken oluyor böyle gülüm mesela. Hani öyle demek istiyorum. Yalnız buna bir vurduk mu canı manı gitmiyor. O bize vurduk mu bir milyon canı gidiyor. Bizim. Onun canı gitmiyor bunun. Oğlum senin neden canın gitmiyor? Canın neden gitmiyor senin? Ha, gitmeye başladı.
Hayır. Bir tur daha var olsun. Hayır ya, hayır ya. Oh ya, ah ya, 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 hayır ya. Çok zor ya. Ama bu arada fena canı var bunun bir de. Canı bir vuruyor, gitmiyor canı, gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor. Vurma. Oh. Var ya, can fena gidiyor bu arada. Bu şeyden daha zor. Yanardağ mıydı onun ismi ne? Oğlum yanardağ'ı keş Yanardağ'la kapışsam keşke. Oy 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 oy. İğneyi ayağıma batırdı ya. Ah, kaybettik ya. Bu ne ya? Çok zor. Ya çok zor arkadaşlar ya. İmkansız neredeyse ya. Zaten imkansız normalde de. Neyse ya. Hadi arkadaşlar, ben videoyu kapatacağım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video like atıp kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.